Gene bir benzerlik de hem Sümerlerin hem de Semud kavminin büyük tufanı kısmen yaşamış olmalarıdır. Sümerlerin ağzından kalma antik yazıtlara ve arkeolojik araştırmalara göre Sümerler Mu kıtasının yok olduğu büyük tufanı görmüşler ve kendileri de yok olmayacak ölçüde bu tufanı yaşamışlardır. Hatırlarsanız önceki bölümde tarihçilerin büyük tufana son buzul çağı dediğini ve buzların erimesiyle tufanların oluştuğuna inandıklarını, bununla birlikte Akat ve Sümerlerin büyük tufanı yazıya bile döktüklerini anlatmıştık. Bildiğiniz üzere Sümerlerin Gılgamış Destanı'nda Nuh tufanı ayrıntılarıyla anlatılmaktadır. Yani Sümerler tufanı yaşadıklarını itiraf etmektedirler. Fakat tufanla ilgili gerçekleri çarpıtmışlardır. Şeytanlar sadece bugün değil, binlerce yıl önce de gerçeklerin üstünü örtmek veya bozmak için yoğun çaba sarf ediyordu. İşte büyünün şeytanlara indirildiği şehir olan Babil'de bulunan Gılgamış Destanı'nda Utnapishtim adlı kahramanın gemiyle hayvanları kurtardığı, bu yüzden tanrılar tarafından ona ölümsüzlük verildiği yalanı ile Hazreti Nuh hakkında gerçeklerin içine yalan karıştırılmıştır. Hatta tufandan Utnapishtim'i uyaran ve gemi yapmasını tavsiye eden de güya bir yılandır. Hatırlarsanız önceki bölümlerde yılanın tek yaratıcılı dinlerde şeytanı, çok tanrılı dinlerde ise tanrıları simgelediğini anlatmıştık. Bu bilgilerden bu yalanı da kimin uydurduğu çok rahat anlaşılıyor. Gene 1914 yılında Arno Poebel tarafından bulunan Eridu Genesis tabletleri Gılgamış Destanı tabletlerinden daha eskidir. Eridu Genesis'i M.Ö. 21. yüzyılda yazıldığı tahmin edilip Sümerlerin en eski yazılı metinlerinden biridir ve özellikle tufanla ilgili erken bir anlatıyı içerir. Gılgamış Destanı ise daha sonra M.Ö. 18. yüzyılda yazıldığı tahmin edilmektedir. Eridu Genesisi ile Gılgamış Destanı'ndaki tufan anlatımı ile ilgili olarak 6 önemli fark vardır. Bu sebeple tarihçiler Sümerlerin Gılgamış Destanı'nın bu antik metnin çalıntısı veya çarpıtılmış olduğunu düşündüler. Zaten her iki tablette çok tanrıcılığı esas almakta ve birazdan Allah ile aynı olduğunu göstereceğimiz tanrıların yaratıcısı Anu'nun tufanda hiçbir şey yapmadığını, Tanrılar Konseyi'nin tufana karar verdiğini ve baş tanrı Enki'nin yani şeytanın insanlığı kurtarmak için sevdiği insanlara tufanı haber vererek gemi yaparak kurtulmasını sağladığı yazmaktadır. Enki ağzından yazılmış bu iki tabletin bile birbirinden önemli ölçüde farklı olması, şeytanların dinleri zamanla daha fazla bozduğunu, içine daha fazla yalan karıştırdığını gözler önüne sermektedir. Zaten her iki tablette Babil'e yakın yerde yani Kur'an'da büyünün indiği yer olarak anlatılan bölgede, yani şeytanların güçlü olduğu, yalanların yüksek sesle dile getirdiği bölgede bulunmuştur. Bunun yanında aklınıza şu soru da takılabilir. Madem Akad ve Sümer tabletlerinde yalanlar var, neden bunları bazen delil olarak bu belgesel serisinde kabul ediyoruz? Evet, bazen doğru kabul ediyoruz çünkü şeytanı tanıdığınızda çok tanrılı dinin kaynaklarından hangileri doğru, hangileri yalan bunu ayıklamak çok kolay. Şeytanları yani tanrıları öven ve yapılan iyi şeyleri bu tanrılara mal eden yazıların yalan ve çarpıtma olduğunu pekala anlayabiliyoruz. Aslında anlattıkları olaylar doğru ama bu olayları yorumlama şekilleri yanlış. Mesela Sümerler tufanı kabul ediyorlar ama tanrıları yaptı diyorlar. Sümerlerin tufanı her türlü kabul etmelerinin yanında Sümerlerin tufanı yaşadığına dair jeolojik deliller de bulunmuştur. İngiliz arkeolog Sir Leonard Woolley 1920'li yıllarda Mezopotamya'nın antik şehirlerinden Ur'da yaptığı uzun kazılar sonucu o güne kadar efsane olarak bilinen tufandan önceki kralların listesini içeren tabletleri bulduğunda bu bulgular tarihi bir dönüm noktası oldu. Woolley kazılara devam ederek 12 metre daha derine indiğinde izler tamamen kesilmişti. Tarihi hiçbir bulguya rastlanmıyordu. Bu arada toprağın yapısı incelendiğinde zeminin tamamen balçıkla kaplı olduğu anlaşıldı. Bu kadar saf balçığın ancak büyük bir sel, yani tufanla oluşacağı konusunda tüm bilim adamları fikir birliğinde bulundular. Çünkü deniz ve nehir seviyesinden çok yüksek bir bölgedeydiler. Woolley kazıya 3 metre daha devam ettiğinde ise gene normal toprak katmana ulaştı. Yani tufan izleri bitmişti. Bu çukurdan 300 metre uzakta açılan ikinci çukurda da aynı sonuç elde edildi. Sonra başka bir çukurda açıldı. Sonuç gene aynıydı. Tufanın oluşturduğu balçık katmanı üzerinde Sümerlerin Ur medeniyeti bulunuyordu. Yani Sümerler tufan öncesinde de sonrasında da vardılar. Bu gerçekler sonucu Woolley tufanla ilgili bir rapor hazırladı ve tüm dünyada bu gerçek paylaşıldı. Günümüzde Tel El Fara olarak adlandırılan Güney Mezopotamya'daki Şuruppak kenti de tufanın açık izlerini taşımaktadır. Bu kentteki arkeolojik çalışmalar 1920'li yıllarda Pennsylvania Üniversitesi'nden Eric Schmidt tarafından yürütüldü. Schmidt'in çalışmalarını anlatan Malone şöyle demektedir. Schmidt 4-5 metre derinlikte kil ve kum karışımı sarı topraktan bir tabakaya erişti. Bu tabaka selle beraber oluşmuştu. Cemdet Nasr dönemini eski krallık döneminden ayıran kil ve kum karışımı tabakayı Schmidt tamamen nehir kökenli bir kum olarak tanımlayarak Nuh tufanı ile ilişkilendirdi. Sümerler krallarını bile tufandan önceki ve tufandan sonraki krallar diye ikiye ayırmıştı. Arkeoloji literatürüne göre tufandan önceki Sümer krallarına er sülaleler bir denilmektedir ki tufana kadar 10 hükümdarın ismini içerir. 1932 yılında Irak'ın Horsabat şehri civarında arkeologların VB444 adını verdikleri bir tablet bulunmuştur. Bu tablete göre tufandan önce tam 10 kral yönetici olmuştur. Bu krallardan 7.sinin adı Enok olarak verilmiştir ki kayıtlardan Enok'un İdris peygamber olduğu tahmin edilmektedir. Bir hadis-i şerifte bunu teyit eden bir ifade de vardır. Efendimiz ashab-ı kiramdan gelen bir soru üzerine Adem aleyhisselam ile Hazreti Nuh arasında 10 karn yani kuşak, asır veya dönem geçmiştir buyurmuşlardır. Bu gerçek de toprak altında daha yeni bulunmuş bilgilerin ancak yaratıcı tarafından peygamberimize bildirilmiş olabileceğini ispatlamaktadır. Tufanın izlerini taşıyan bir diğer Mezopotamya kenti bugünkü Tal al-Uhaymer olan Sümerlerin Kiş'idir. Antik Sümer kayıtları bu şehri tufan sonrası ilk hanedanın oturduğu yer olarak tanımlar. Gene birazdan Sümerlere ait Petra'daki yapılarda da tarihçilerin büyük bir sel izine rastladığını göstereceğiz. Bu yapıların belli kısımları sel yüzünden aşınmıştı. Ancak çok büyük bir selin sebep olabileceği bu aşınmalar birçok antik yapıda net şekilde görülebilmektedir. Hamitik Sümerler tufandan önceki Sümer'in son kralı olarak Şuruppaklı Ziusudra'dan söz ediyorlardı. Sümer Kral Listesi diye bilinen VB62 tabletinde Ziusudra'yı takip eden satır şöyledir. Sonra sel gelip geçti. Tufan gelip geçtikten sonra krallık gökten tekrar indi. Krallık Kiş'teydi. Kiş şehri Şuruppak'ta ve diğer çeşitli Sümer şehirlerinde arkeolojik olarak kanıtlanmış bir nehir taşkınından sonra erken hanedanlık dönemine geçildi. Tufanı kabul etmeyen yorumcular ise Uruk döneminin sonunu Holosen dönemi iklim tarihinde ani bir soğuma ve yağışlı dönem olan Piora salınımı ile bağlantılı iklim değişiklikleriyle ilişkilendirdi. Görüldüğü gibi Sümerlerin yaşadığı coğrafya ve dönemde tufana ait deliller çok fazladır ve Sümerlerin tufandan sonra yazdığı tabletler ve arkeolojik bulgular Sümerlerin tufanı yaşadıklarını göstermektedir. Yani tufan Sümerleri yok etmese de krallığı bozup tekrar gökten inmesini sağlayacak kadar etkilemişti. Fakat tabi oldukları Mu ülkesinin başına gelen felaketten ders almamışlardı. Tufanı hala tanrıların yani cinlerin yaptığına inanıyorlardı. Tanrıların en çok sevdiği ülke olan Mu'yu gene tanrıların yok ettiklerine inanacak kadar kördüler.
Tüm bunların yanında zaten Mezopotamya'da ilk kalıcı yapıların M.Ö. 10.000'li yıllara dayandığı bildirilmektedir. Bu durumda Mezopotamya'da kurulan ilk devlet Sümerler ise M.Ö. 10.000 yılında yani tufan döneminde Sümerler vardılar. Tüm bu deliller ışığında Sümerlerin Mu ülkesiyle ortak bir zaman geçirdiği ve tufanı yaşadıkları anlaşılmaktadır.
Bu arada tufan M.Ö. 10.000 yıllarında oldu.
Fakat en erken Sümer dönemi olan Ubeyd dönemi M.Ö. 6000'li yıllarda yaşandı. Arada binlerce yıl fark olmasına rağmen nasıl Mu ile Sümerler birbirini yakinen tanıyor diyebilirsiniz. Bu tarihsel karışıklığa sebep olan en önemli etmenlerden ilki radyokarbon tarihlemesinin kesin tarihsel sonuçlar vermiyor olmasıdır. Bildiğiniz üzere antik tarih ile ilgili zamansal veriler gömülü alanda bulunan canlı organizmalara ait karbon 14'ün bozulma oranından yaşının hesaplanması ile elde edilmektedir. Fakat bugün anlaşılmıştır ki karbon 14 tarihlemesi çok yanlış sonuçlar verebilmektedir. Çünkü atmosferdeki karbon 14 miktarı zamanla dalgalanmaktadır. Yani bu sabit bir temel değildir. Yalnızca laboratuvarlar arasındaki aynı karbonu tarihleme farkı bile 1000 yıla kadar çıkabiliyor. Gene son 50 yılın atmosferik ölçümleri karbon 14 seviyelerinin her yıl farklılaştığını göstermekte. Ayrıca bitkilerin kuzey yarımkürenin farklı yerlerinde farklı zamanlarda büyüdüğünü de biliyoruz. Bu gerçeklere rağmen arkeologların neden hep karbon 14 verilerine dayanarak çalıştığını sorarsanız o da başka alternatifleri olmadığı içindir. Günümüz teknolojisinde tarihi hesaplamak için şu anda elimizde karbon 14 yönteminden başka bir yöntem yoktur. Bunun yanında eski dönemlerde insan ömrünün çok uzun olması da Mu ile Sümerlerin birbirlerini yakından tanıyor olduğunu açıklayabilir. Bildiğiniz üzere Hazreti Nuh'un ömrü Kur'an'da 950 sene şeklinde geçmektedir. Gene Sümer kral listelerinde cin tanrıların yaşı binlerce yıldır. Uzun süre aynı cin tanrının yönettiği ülkede tarihi hafızada uzun süre canlı kalmış olabilir. Ve eğer insanların da yaşı çok uzun ise arada gerçekten birkaç bin yıl fark varsa bile bu uzun süre yaşayan insanlar için aslında çok uzun bir zaman değildir. Sadece birkaç jenerasyondur. En nihayetinde Sümerlerin Nuh tufanının bir kısmını yaşadığı kesin olduğu için Mu ülkesi ile beraber yaşadıkları ortak bir zaman aralığı olduğu da kesindir. Kur'an'da da Semud kavminin Nuh tufanını yaşadığına dair izler vardır. Çünkü Kur'an'da Semud kavminin Nuh kavmine yakın zamanda yaşadığı anlatılmıştır. Araf suresinde Ad kavminin Nuh kavminin yerine geçip dünyanın yöneticisi olduğu anlatılır. Ardından Semud kavminin de Ad kavminin yerine geçip dünyanın yöneticisi olduğu yazmaktadır. Bu da demek oluyor ki Semud kavmi önceki kavimlerin helak edilişini görmüş ve onların yerine geçmişti.